Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testi dokuzuncu testi çözeceğiz. Konumuz üslü ifadeler ve denklemler ve testimiz ikinci test arkadaşlar. Evet, sorumuz şu. İşleminin sonucu bir gerçek sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar üslü ifade, köklü ifadelerde bir sayının tanımlı olabilmesi için eğer ki kök dereceleri çift sayı ise öyleyse bu ifademiz sıfıra eşit sıfırdan büyük olmalıdır. altı eksi x büyük eşittir sıfır veya dört artı x artı dört büyük eşittir sıfır olmalı değil mi? Veya V arkadaşlar bu. Buradan altı büyük eşittir x. Yani x altıdan küçük sayılar, x büyük eşittir eksi dört olmalı. Biz bu ifadeyi sayı doğrusu üzerinde gösterirsek veya direkt yazabilirsek arkadaşlar, bakın x burada altıdan küçük sayılar, eksi dörtten büyük sayılar. Öyleyse bu arada kaç tane sayı vardır? Ee, eksi dörtten sıfıra kadar dört, sıfır var bir, altı tane de buradan sonra var arkadaşlar. Topladık. on bir tane tam sayı değeri vardır. Doğru yanıtımız Bursa. Veya arkadaşlar eksi dört ile eksi dört ile altı arasındaki tüm sayıları yazarsak yine sonucu elde etmiş oluruz. Soru iki. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuz arkadaşlar değil mi? Ondalık sayı şeklinde yazılmış. Ondalık sayı şeklinde yazıldıysa bunları öncelikli olarak kesirli hale getirelim. Kesirli hale getirmek için arkadaşlar ne yapıyoruz? Buradan yüz kırk dört bölü on artı kırk dokuz bölü on karekök var yine artı altmış dört bölü on karekök bölü burası da yirmi yedi bölü on karekök. yüz kırk dört dışarıya on iki olarak çıkar. on iki bölü kök on artı kırk dokuz dışarıya yedi olarak çıkar. yedi bölü kök on artı altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkar. sekiz bölü on bölü yirmi yedi dışarıya üç kök üç bölü on oldu. Buradan işlemlerimizi topladığımız zaman yirmi yedi bölü kök on çarpı kök on bölü üç kök üç. Kök onlar sadeleşir. yirmi yedi ile üçü sadeleştirdim. Burada dokuz oldu. İfademiz dokuz bölü kök üç. Şıklarımızda dokuz bölü kök üç ifadesini bulamıyorum. Öyleyse bu ifadeyi tekrar eşleniğiyle çarparım. Eşleniğiyle çarpmam demek buradan burayı kök üç ile, burayı da kök üç ile çarpayım. Öyleyse dokuz kök üç bölü üç kere üç dokuzdan o da eşittir dışarıya üç olarak çıkar. dokuz ile üçü sadeleştirdiğimiz zaman üç kök üç sonucunu elde etmiş oluruz. Doğru yanıtımız A şıkkı. Evet, üçüncü sorudayız. İfademiz x negatif bir gerçek sayı olmak üzere x kare artı üç e, x eksi eksi x'in e, küpü küp kök artı eksi x'in dördüncü kuvvetinin e, kök dördüncü derecesi bölü iki x artı x eksi x'in karesinin karekökü. Şimdi x negatif sayıysa eğer dışarıya nasıl çıkması lazım? Mutlak değer olarak. Öyleyse burası kare olduğu için birincisi mutlak değer x olarak çıkar. İkinci ifade x ifadesi negatif sayılarda işlem değişmediği için birbirini götürdü ve artı eksi x olarak çıktı. Üçüncü durumda bakın eğer kökler çift sayıysa mutlak değer olarak çıkacak. Öyleyse buradan bu da yine mutlak değer olarak çıktı. Mutlak değer şeklinde yazalım. Bölü iki x'i aynen yazıyorum. Yine x kare olduğu için artı eksi x'in mutlak değeri olmuş oldu. Şimdi bu ifadede işlemlerimizi yapalım. X negatif bir sayı olduğu için negatif sayılar mutlak değerini dışına eksi olarak çıkacak. Artı eksi x'i bir işlem yapmama gerek yok. Yine x negatif bir sayı olduğu için buna dikkat edelim arkadaşlar. Burayı karıştırmayalım. Ee, ifade eksi olduğu için burası artı dahi olsa dışarıya pozitif çıkması için x'in negatifle çarpmam gerekiyor yine. Artı eksi x bölü iki x yine aynı mantıktan eksi x. O da eşittir. Eksi üç x bölü x'ten o da eşittir. Eksi üç sonucunu elde etmiş oluruz. X'ler birbirini götürür. Doğru yanıtımız A şıkkı.
Soru dört. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu işlemlere baktığımız zaman küp var, küp var, altı var ve iki var. O zaman iki, üç ve altı nerede buluşuyor arkadaşlar? Ekokları nedir bunların? altıdır. Öyleyse bütün ifadeyi altı cinsine yapabilirim. Ben kareköklü ifadelerde hem e, karekök içini hem de dışını aynı ifadeyle genişlettiğim zaman e, problem olmuyor değil mi? Hemen şöyle gösterelim. A gibi bir sayı x ise burada eğer biz bu iki ifadeyi y gibi bir sayıyla genişlettiğimiz zaman yani x çarpı y buraya da a üssü y diyebiliyorduk değil mi? Genişletme yapabiliyorduk. Öyleyse her birisini altı ile altı kök şeklinde genişletelim. Burada iki vardı. Bunu üç ile genişletelim. altı oldu. iki üzeri üçten sekiz çarpı. Burada üç var. O zaman burayı iki ile genişletirsek bakın hem içeriği hem dışarıyı genişletmem gerekiyor. Hem karekökün içini hem de dışını. Öyleyse bu ifade üçün karesi dokuz oldu. Bölü. Yine burada iki ile genişletiyorum her iki tarafı da. altı, burası dört oldu. Burası da yine aynı şekilde kalır. Bu ifadeyi yaptığım zaman sekize yedi, dokuzu çarptım yetmiş iki. Öyleyse buna yetmiş iki diyelim. Bölü dört ile üçü çarptım on iki. Buradan yetmiş iki on iki ile sadeleştiği zaman altı kök altı sonucunu elde etmiş olurum. Doğru yanıtımız C şıkkı. Soru beş. Olduğuna göre x'in x aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikli olarak x'i içeri gönderelim. Herhangi bir kareköklü ifadede a kök b gibi bir ifade. Burada x varsa eğer a karekökün derecesini alarak içeri gidiyor değil mi? Yani bu ifade x burada kaldı. A üzeri x çarpı b gibi bir ifadeydi. Öyleyse bu ifadeyi içeri gönderdiğimiz zaman x kare burada iki var. X üzeri dört çarpı x eşittir. Burada ne var? Karesi. Bu ifade altı, iki üzeri beş değil mi otuz iki? Evet. Şimdi buradaki ifade hemen şu şekilde yapıyoruz. X üzeri dört bir daha beş, beş bölü iki eşittir. iki üzeri beş bölü iki oldu mu? beş bölü altı oldu mu?
Değil mi? Bakın ifadeler birbirine tam benzemedi. Öyleyse ne yapabilirim? Bu ifadeyi genişletebilirim değil mi? Veya buradan düşündüğümüz zaman ifadeyi paydalarını genişletebilirim. Öyleyse buradan hemen şu işlemi yapalım. Bakın veya şöyle bir durum da yapabiliriz. Sadeleştirip de işlem yapabiliriz. Ama ben genişletmeyi kullanacağım. Buradan şu şekilde yapalım. Birbirine benzetmek için ben burayı x küp ve e, altı diye, diyebilir miyim? Öyleyse ifadem şu şekilde olacak. X küp beş üzeri altı, şey, e, x küp üzeri beş bölü altı eşittir iki üzeri beş bölü altı. iki üzeri beş bölü altılar birbirini götürdü. X küp eşittir iki oldu. Öyleyse ben diğer tarafı x küp parantezine, yani e, küp kök parantezine alırsam x eşittir iki küp kök parantezinde olmuş oldu. Yani gördüğümüz üzere doğru yanıtımız C şıkkı. Evet, soru altı. Kareköklü ifadenin paydayı kurtarmak için ne yapıyordum? Eşleniyle çarpıyorum. O zaman iki artı kök beş diyelim. Bu ifadeyi de kök beş ile çarpalım. Buradan iki parantezinde iki artı kök beş bölü iki artı kök beş. Hemen iki kare farkını hatırlayalım. A kare eksi B kare, A eksi B çarpı A artı B idi. Öyleyse A kare eksi B kareden ne olur burası? dört eksi beşten artı burası on kök beş bölü beş oldu. Öyleyse buradaki ifademiz eksi bir oldu. Burası. Yukarıdakini içeriye doğru dağıttığımız zaman eksi dört eksi iki kök beş artı beş ile onu sadeleştirdim iki. iki kök beş oldu. Artı iki kök beş ile eksi iki kök beşler birbirini götürdü. Eksi dört sonucunu elde etmiş olurum. Doğru yanıtım Denizli olmuş oldu. Evet. İç içe olan ifadelerde istediğiniz yoldan çözebilirsiniz. Birkaç tane yol vardır. İsterseniz içeriden çıkartarak dışarıya doğru gidin. İsterseniz dışarıdan içeriye doğru gidin. Biz ne yapalım? Dışarıdaki bütün, içerideki bütün ifadeleri burada toplayalım. Öyleyse öncelikli olarak bu ifadem bir bölü üç Eşittir. üç üzeri eksi bir değil miydi? Neden? A üzeri eksi n eşittir bir bölü a üzeri n'di. Yani üslü ifadelerde üssün negatif olması değil mi? Çarpmaya göre tersini aldırıyordu bize. Öyleyse bu ifademizi hemen şu şekilde yapalım. dört. Burada ne var? üç. Tekrar buraya gidelim. Bu üçün karesini alarak içeri, küpünü alarak içeri doğru gitsin. O zaman üç üzeri üç çarpı üç üzeri eksi bir oldu. Devam edelim. Burada ne kaldı? üçün küpü. Değil mi? üçün karesi de buraya geldi. O zaman altı oldu mu burası? Evet. Çünkü bir yerden kurtardık. İkisini çarpmış olduk. Veya burada bu kadar hızlı ilerlemeyelim. Şu şekilde yapalım. üç. Burası karesi. Burası da küp olarak kalsın. üç üzeri üç çarpı üç üzeri eksi bir. O da eşittir üç üzeri x olsun. Evet. Şimdi bakın burada iki var. Bu ikisini çarptım. üç üzeri altı oldu mu? Öyleyse dört, üç üzeri altıyı da içeri gönderdim. Burada iki oldu. Burada üç oldu. üç üzeri altı, üç üzeri üç, üç üzeri eksi bir. Eşittir üç üzeri x oldu. Buradaki işlemde dört, iki ve üçü çarptığım zaman yirmi dört oldu. İçerideki işlemleri çarptım. Üslü ifadelerde çarpma olduğu zaman tabanlar aynıysa üstleri topluyordum. altı, üç daha dokuz, bir çıkarttım. Ne oldu? sekiz. Öyleyse burası üç üssü sekiz. O da eşittir üç üssü x oldu. Buradan yirmi dört ile sekizi sadeleştirebilirim. Sadeleştirdim. Küpün, e, karekökün derecesi üç oldu. üç. O da eşittir üç üzeri x. Hemen şöyle bir şey hatırlayalım. A üzeri x y kökünde ise bu ifadenin eşiti neydi? A üssü x bölü y idi. Öyleyse buradaki ifade nedir? üç üzeri bir bölü üç eşittir üç üzeri x. Üslü denklemlerde tabanlar eşitse üstleri de eşit olacak. Öyleyse x eşittir bir bölü üç sonucunu elde etmiş oluruz. X eşittir bir bölü üç sonucu da doğru yanıtımız D şıkkını bulmuş oluruz.
Evet, sekizinci soru bir sıralama sorusu. Sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bu sayıları sıralayabilmemiz için öncelikli olarak e, kök derecelerini eşitlememiz gerekir değil mi? Kök derecelerini eşitlemeden önce bu sayıların hepsini kök içine atalım. A ifadesi iki kök kök sekiz oldu. B ifadesi iki üçe çarp ikinin üçüncü kuvveti sekiz, üç kök yirmi dört oldu. Ve C ifadesi de zaten kök altıdan beş yüz yirmi beş. Şimdi bunu bulduk. Köklerini eşitlememiz gerekir. Köklerin derecelerini. Köklü ifadelerde içerideki sayıyla kökü genişlettiğimiz zaman işlem aynı kalıyordu. Öyleyse hepsini altıda genişletelim. altı yapmak için burayı A sayısını ne yapıyorum? Kök altı yaptığım zaman sekizin küpü yaptım. B sayısını kök altı yapmak için iki ile yani karesini almam lazım. Öyleyse buraya altı yaptım. yirmi dördün karesi oldu. C sayısı zaten altı kökünde. Bu da eşittir. A sayısı sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dört çarpı sekizden altı kök beş yüz on iki oldu mu? B sayısı yirmi dört çarpı yirmi dört. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı değil mi? beş yüz yetmiş altı. C sayısı da beş yüz yirmi beş. Bakın hepsinin kareköklerinin dereceleri eşit oldu. Ne diyor? Küçükten büyüğe doğru. Bakıyorum o zaman en küçük ne var? A. Sonra C. Sonra B. B en büyük, A en küçük. Öyleyse doğru yanıtımız Bursa olmuş oldu. Evet, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi on, kök on var. Kök on beş ile ikinin çarpımı. altı, üç ile ikinin çarpımı iki var. Öyleyse ben bu ifadeyi kök iki parantezine alayım. Kök iki parantezinde kök beş eksi, biraz sonra neden aldığımı göreceksiniz. on beş burada da bir benzer bir ifade çıkacak. iki artı kök üç oldu. Bölü. Bakın paydadaki ifade on beş, üç ve üç var. Burayı da kök üç parantezine alalım. Kök üç parantezine alınca kök beş eksi iki artı kök üç oldu. Buradan ifadeler birbirine benzer olduğu için götürdü. Sonucumuz kök iki bölü kök üç. Şıklarda kök iki bölü kök üç yok. Neden? Çünkü hepsinin paydası görüldüğü üzere tam sayı. Öyleyse bu sayının eşleniğini alalım. Kök üç ile çarpalım. Kök üç ile çarptığımız zaman kök altı bölü üç sonucunu elde etmiş oluruz. Kök altı bölü üç sonucunda C şıkkı, sonucumuz Ceyhan'dır. sekiz. iki x eksi üçün karesi karekök eş yediye eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi herhangi bir ifade eğer çift sayı köklü bir ifade ise dışarıya çıkarken bu mutlak değer olarak çıkıyor değil mi? Mutlak değer olarak çıkacak. Çünkü içerisinde negatif bir sayı oluyor. Negatif sayının karesi pozitif oluyor. O da dışarıya pozitif olarak çıkar. Öyleyse bu ifade iki x eksi üçün mutlak değeri eşittir yedi. Hemen mutlak değer denklemlerimizi hatırlayalım. Mutlak değer denklemlerinde eğer bir ifade mutlak değerin sonucu b ise a hem artı b'ye hem de eksi b'ye eşit değil mi? Buradan a eşittir b veya a eşittir eksi b. Öyleyse bu ilk ifadede iki x eksi üç eşittir yedi veya iki x eksi üç eşittir eksi yedi oldu. Buradan x bir eşittir üç, yedi daha on, ikiye böldüm beş. Buradan x eksi yediyi üç topladım, eksi dört ikiye böldüm, eksi iki oldu. Burada x iki diyelim. Alacağı değerler toplamı istediği için x bir artı x ikiden o da eşittir beş artı eksi iki, o da eşittir üç sonucunu elde etmiş oluruz. Doğru yanıtımız Denizli'dir. Evet. A sayısı kök iki artı bir bölü üç eksi kök üç olduğuna göre üç artı kök üç bölü kök iki eksi bir sayısının A türünden eşiti nedir? Şimdi ifadelere baktığım zaman sanki böyle bir tersini biraz tersten gibi olmuş olmuş değil mi sayılarımız? Ben bu sayıya B diyeyim. Ve bu iki ifadeyi birbirine böleyim. Çünkü çarptığım zaman yan yana denk gelmeyecek. A bölü B diyeyim. Eşittir. A bölü B gibi bir ifade ne yapıyorduk rasyonel sayıda? Birinciyi aynen yaz. üç eksi kök iki kök üç. İkinciyi ters çevir. İkinciyi ters çeviriyorum. Kök iki eksi bir bölü üç artı kök üç. A bakın tam kare farkı çıktı. Değil mi? A kare eksi B karenin açılımı neydi? A eksi B, A artı B. İfadeyi tersten yazdığı zaman da A kare eksi B kareyi verecek. Bakın. Kök iki artı bir, kök iki eksi bir. Öyleyse burası kök ikinin karesi eksi bir bölü üç eksi kök üç, üç, üç eksi üç artı kök üç. O zaman burası da üçün karesi eksi kök üçün karesi oldu. Buradan A bölü B eşittir.
Kök ikinin karesi iki. bir çıkarttım bir. Bölü. üçün karesi dokuz. Kök üçün karesi üç. O zaman burası ne oldu? altı. Bende ne istiyor? Olduğuna göre bu iki A, yani B'nin A türünden değerini istiyor. İçler dışlar çarpımı yaparsam eğer B eşittir altı A sonucunu elde etmiş olurum. Doğru yanıtım E şıkkı olmuş oldu. Evet, son sorumuz. Yine aynı şekilde tam kare farkı olan bir soru görüldüğü üzere. Şimdi bakın küp küp. Kareköklü ifadelerde üstler, yani kareköklerin dereceleri aynıysa ifadelerimizi ortak kökle çarpabiliyorduk değil mi? Burası neydi? A çarpı B kök x. Öyleyse ben bu iki ifadeyi çarpayım. üç burada dursun. Eksi altmış beş eksi bir kök altmış beş eksi bir kök altmış beş artı bir bölü, aynı şekilde paydada da aynı şey söz konusu. Burası da kare. O zaman burası üç artı iki kök iki üç eksi iki kök iki oldu. Eşittir. Birinci ifadeye baktığımız zaman altmış dört eksi bir değil mi? Bakın A kare eksi B karenin açılımı neydi? A eksi B, A artı B. Buradan altmış dördün yani kök altmış beşin değil mi? Karesi eksi bir. Burada küp var. Bölü. Burası üçün karesi eksi iki kök ikinin karesi karekök. Hemen devam edelim. Kök altmış beşin karesi altmış beş yapar. altmış beşten bir çıkartırsak ne olur? altmış dört. Burada üç. üç kere üç dokuz. iki kök ikinin karesi sekiz. Öyleyse burası da karekök bir oldu. altmış dört dördün küpü. O zaman dört bölü bir. O da eşittir. Doğru yanıtımız dört sonucunu elde etmiş oluruz. Doğru yanıtımız Bursa. Arkadaşlar testimiz bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Başarılar diliyoruz.